Öğretmen hem can hem canandır. O yüreğimi kutsal bir sandık gibi açarken titriyendir. Bana doğru eğilen, eğirdikçe yükselendir, eğdir, ayaktır, yürütendir. Düşleriyle geleceği büyütendir. Çocuktur adım, tomurcuktur umutlarım. Hangi dalda açsam o ışık arar bulur beni. Anam gibi bağrına basar. Yar gibi sarar beni. Bir çocuğun yüreği bir anaya, bir yare, bir de açılır öğretmene. Bir çocuğun yüreği çiçek çiçek saçılır öğretmene. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.